Selam arkadaşlar herkese. EA Sports'un, FUT'un doğum günü bugün. 16. yaşını kutluyor. FUT bizim en büyük kanserimiz, en büyük sevgimiz, en büyük nefret duyup yine ayrılamadığımız sevgilimiz gibi olan EA Sports FIFA Ultimate Team'in 16. yılı. Bu sene ilk kez şu ekranda gördüğünüz arkadaşların hepsi, istisnasız hepsi 5 zayıf ayak, 5 beceri hareketi, yani 5 star skill moves, 5 star weak foot diyelim sahibi ve gayet bomba kartlar var. Ronaldinho, Vieira, Ramirez'in kartı fena, Haaland, Bellingham, Aitana Bonmati, Griezmann, yani üst taraftaki hepsi gayet Leao, ablanın ismini unuttum, Wilson'dı galiba, Okocha falan derken ikinci kata geldiğimiz zaman ortalamanın üstünde gayet iyi diyebileceğimiz. Üçüncü kat, yani ondan sonrası zaten biliyorsunuz her zaman bize çıkacak fodder kartlar diyebiliriz. Şöyle 50 tane player pick yaptım dünden kalanlardan. Uğraştık ettik, bayağı bir mesai harcadık aplikasyon üstünden. Param da 2 milyonun üstüne çıkmıştı. 1.845 gibi görüyorsunuz siz orada ama durmadan işte bir Evo yaptık, yükseltme yaptık. Ona 90K, buna 70K derken 200K'nın üstünde para harcamışımdır. Şöyle tıklayalım. Hemen bize 50 tane player pick'i atsın. Onlardan da biraz böyle sohbet, muhabbet başlayalım. Neler gelecek diye. Güzel. Ne kadar fodder gelirse bir tane de bayağı bir şey çıkacak illaki. Oradan da bir tane şey yapmayı düşünüyorum. İkon yapmayı da düşünüyorum. Ronaldo geldi. 2.7 milyon. Çok pahalı. Yani yapmayı düşünüyordum 2 milyon falan olursa diye de abi 2.700 kusura bakmasınlar. Ya fodder'ım olsa da vermem yani. Ki var. Hani bir şekilde ben onu yaparım. Belki 1 milyon para harcayıp o 2.7'yi yapabilirim. O kadar adamım var aslında ama çok pahalı. Yani kesinlikle değmez yani. Bakalım. Şöyle ilk önce 50 tane player pick'i açalım. Sonra bugün 85 plus gelmiş. Onları açacağım. Sonrasında da 8 tane 83 plus çarpı 10. 6 tane de 83 plus çarpı 14 var. Bir de birkaç tane paket falan var işte böyle Rivals paketleri gibi. Bayağı bir paketimiz var yani. Onları da açtıktan sonra bir tane de ikon patlatırız. Gelmedi. İyi, bir tane daha walkout geldi. Söylememizi bekliyormuş. Güzel. Team of the Week her zaman candır. Güzel. Bir tane daha Team of the Week.
Tutturduk. Kelly. Bu arada bu ablayı görmüştüm. Cidden cidden trickster. Skill moves'ları bayağı iyi. Çok başarılı çalım konusunda. Bir kadın futbolcu olarak gerçekten çok başarılı. Bakalım ne kadar. İyi, güzel. 120K civarında. Bir tane en azından çıkardık. 5-5. Hepsi zaten 5-5. Dribbling gayet iyi. Zaten trickster şeyi var. Top cambazı yani. Güzel. Güzel kart. Şimdi bu saatten sonra işte 3 tane de walkout çıkartırsak, bir tane de Team of the Week çıkartırsak. Şu an Team of the Week ve FUT Birthday kişisel düşündüğüm hedefi tutturdum. Bir pick diyebiliriz. Tık beklentim dediğim gibi walkout'un altında kaldı. İki walkout'u daha okeydim ya da bir tane daha FUT Birthday'e daha okeydim. Şöyle bakalım yine hızlıca. Bakıldığı zaman 3 tane Team of the Week dediğim gibi, bir tane FUT yine dediğim gibi, sadece walkout'ta 2'de kaldık. 85, 84 sonrası bayağı bildiğimiz şeyler. Bunları da atalım çöpe. Player pick diyecek. Şimdi 85 picklerden ne gelecek bakalım. Diğer pickleri de hemen yapayım bu arada. Carvajal, Team of the Week, Osens, bu da yani yine Team of the Week seçelim. Hadi bakalım ne çıkacak. Normal gold card. Büyük bir gold card. Team of the Week. Bu sefer Katoto'ya gidelim. Bu kadar da Team of the Week gerek yok. Ederson, küçük bir board, küçük bir walkout mu? Ya mesela 88'in bu kadar şaşalı çıkıp 87 ratingin normal çıkması da bana her zaman garip geliyor. Hep kötü şeyler çıkmıştır. Team of the Week, walkout. İyi, güzel. Mega candır bak mesela. Nadir mega mega bak. Satılabilir. Mükemmel. Bunları da satıyorsunuz. Hatta nadir mega mükemmel. Çünkü 5-6K civarında sana para bırakıyor. Bu da 4.6. Bir de güzel bir şey de geldi. Satılabilir Team of the Week de geldi. Mega paketler güzel. Üzmez. Şu da Rivals'ın ödülü. 15 puan için. Yani 5 binlik şeyde. Artık şey yapamıyorum. 35 puan beni açmıyor yani. Dayanamıyorum o kadar. Güzel. Bir tane daha Team of the Week gelmiş. Kulübün zaten KKG alanı boştu. Dolduralım orayı da. Heh, üst düzey altın oyuncu. Bakalım şaşırtacak mı bizi? Tabii ki şaşırtmadı. Walkout bile çıkmamış olabilir. Ya üst düzey altın oyuncuya bakar mısın? 82.
Oyunun en en kötü paketi ya. Şu oyunun en kötü paketi. Pardon, ben 6 tane demiştim. Bayağı varmış. Ya bak mesela 81 plus çarpı 2'den Team of the Week çıkıyor. Üst düzey altın oyuncudan 82 rating çıkıyor. Bu oyun böyle. Bu arada 9 tane ise 8 tane de diğer 83 var. Bayağı bir paketimiz var ha bu arada. Evet. Şunları açalım ilk önce. Şunlardan artık şeyi görürüz. İlkay Gündoğan geldi. Hayırlı olsun. Hemen saçından reisini tanıyoruz artık. Birden boşalttığımız yerleri de doldurduk derken bir tane daha Team of the Week geldi. Walkout. Walkout Team of the Week de olabilir. Arkasından da gelebilir. Toney geldi. Ivan Toney. Aa, yanlışlıkla 83-14'ü açtım. En sona bırakacaktım ama açtık bir tane. Neyse, bir tanesi gitti. İyi, güzel. Fena değil. 83 onlar nerf yemiş galiba. Yani gayet normal. Futbolcular geliyor. Bundan yine hadi bu Team of the Week walkout geldi de çok düşük. Beklentinin çok altında. Bu arada 83'leri bitirdik. Tamam, açalım. 83 çarpı 14'leri açalım. Ben FUT Birthday görmeyecek miyiz ya? Gerçekten mi? Ya gerçekten mi? Allah razı olsun ya. Dandik mandik bir şey verdin yani. Kimdi o kadar bakmadım ki alt tarafta kimler olduğuna. Zaten tekli. Yani double walkout değil. En azından bir şey gördük bari. Kim çıkmış, nasıl çıkıyormuş, neymiş falan diye. Grul diye bir adam. Hayatımda ilk kez galiba görüyorum, duyuyorum. Ne yapıyorsun kral? Bu animasyonda ilk kez görüyorum. Adam ısınıyor. Enteresan. Neyse, artık adamı yormadan şöyle bakalım. Fodder zaten bakmıyorum ne olduğuna. 5-5. Teoride güzel görünüyor bütün kartlar tabi ama bir şeye yaramayacak. Belki işte görevlerde bir Evo gelir, geliştirme gelir, orada bir şeye yarar. Arka arkaya olur mu? Olmaz tabii ki. İyi, walkout atıyor en azından. İyi, Team of the Week de atıyor. Yani bir malzeme çıkacak buradan. Son bir paketi, iki paketi boşa atacağız. Bu arada bu yine 89 falan güzel. Şu paketlerden birkaç tanesini çöpe atacağız gibi duruyor. Team of the Week geldi. Ben ikonun bir tane görevini yapayım. Aa, Desire Doué geldi. Vay be. Bu kart bu kadar ucuz mu ya? Fena da kart değil bu arada. Güzel bir Evo ile bu yapılır. Yani güzel. Bu defans dışında gayet de iyi kart bu arada. Hadi bakalım. Güzel.
Şakiri mi? Şakiri mi? Şakiri. Şakiri ne be, şaka. Oo şaka, Şakiri diyorum. Kim bu? Singo. Ben şaka yani Şakiri dediğim şaka demek istemiştim. Şaka geldi zannetmiştim ama Şaka'nın kartı yokmuş. Promo kartı vardır zannediyordum. Team of the Week varmış. Singo geldi. Osimhen falan filan. Güzel. En azından 3. birthday'de çıkarttık. Şuradan da bir arka arkaya ver bir kere ya. Bir kere de arka arkaya ver ya. Bu sefer şey yapmayacağım. Stats reveal yapmayacağım. Direkt olarak açacağız. Ne var ne yok göreceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Aa, arada kaldı. Hadi. <laughs> Ya. Yine bir Team of the Year gördük. Okey. Miyama'yı alacağız. Japon bacımızı alalım. Stoichkov'la Figo. Figo'nun zaten bende kartı var. 91 ratingli Future Star. Stoichkov'a da gerek yok. Ne kadarmış Miyama hala? Ey güzel. 250K hala var yani. Güzel. Hala fena değil. Team of the Year kartı. Bakınca fena da durmuyor yani. Sadece işte çok kısa ya. 1.57 abi. 1.57 yani. Herhalde bacağın arasından Konate'nin falan geçeriz artık ya da Van Dijk'ın. Ey Japon bacım benim be. Evet arkadaşlar, gelen, izleyen, destek olan, kanalını takip eden, başından beri yorumlarını atan, hype puanı atan herkese çok teşekkürler. Doğum günü kutlu olsun. Yakın zamanda beni izleyenlerin de kendi doğum günleri varsa da onlara da selam olsun. Doğum günleri kutlu olsun. İnşallah istediğiniz kartlar size gelir. Şurada gördüğünüz Ronaldinho'lar, Ramires'ler, Bonmati'ler, Haaland'lar sizi bulur arkadaşlar. Dediğim gibi gelen, destek olan herkese teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Overdosed on love and I flatline. You don't look at me the same when I touch.